Hepinize merhaba. Bugün sizlerle evinize süs olarak yapabileceğiniz portal kapısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu evinize süs olarak kullanabilirsiniz. Ama bazı yerlerde oluyor, girebiliyorsunuz Nether'a ama işte arkadaşlar. Şimdi eğer sizde olmuyorsa bunu şeyinde kullanabilirsiniz. Öncelikle bunu kendi evimin renkleriyle yapacağım. Evet, yaptı. Şimdi öncelikle şimdi böyle yapıyoruz. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Komut bloğu çağırmayı bilmeyen için evet, böyle bildiğiniz gibi çağırıyorsunuz. Yani elinize geliyor. Yani yoksa envanteriniz doluysa buraya geliyor. Eğer gelemiyorsa, eğer envanteriniz doluysa gelmiyor. Şimdi biz buralara ne yapacağız? Hep set block. Hep set block yazacağız. Böyle işaretler var. Portal. Bakın. Buna da yazıyorsunuz. Portal. Yaptım. İki tane. Slash'ı koyuyorsunuz. Set block. Yine bakın böyle yapıyorsunuz işte. Hep aynı. Buna mı yazmadım? Aa, çok güzel. Set block. Portal. Buna da yazdık. Buna da yazdık. Aa, iki tane kaldı arkadaşlar. Set block. Bunu ikisine de yazarsak komutumuz tamam olacak.
Set block. Arkadaşlar etraf biraz sessiz olabilir. Hiçbir şey olmaz. Tamam, hepsine yazdığımıza göre bunların hepsine şalter ve şalter ve el. Bakın, girebiliyor musunuz? Bir deneyelim. Giremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi giremiyorsunuz. Şimdi buraya ve bakın portal şeklinde çok güzel bir şey. Portal, hem de portal. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şimdi arkadaşınızı şaşırtabilirsiniz. Ben dersiniz ki bunu sorarlar, dersiniz ki bunu nasıl yaptım? Kapıya nasıl gideceğiz? Siz de gireceksiniz. O zaman onun kapı olduğunu anlayacak arkadaşlar. Bakın, bitirdim. Nasıl? Güzel. Şimdi içine girelim. Arkadaşlar işte bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.